Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün Yiğit'le beraber mükemmel bir çiftlik setimiz ve Legolardan oluşan bir uçak yapacağız. Çok eğlenceli bir video olacak. Bizi izlemeyi unutmayın. Şimdi Yiğit, aç bakalım oyuncaklarını.
Hı?
Ben sana yardım etmemi ister misin oğlum?
Açtım. Abo.
Aferin. Vay, harika. Şimdi diğerlerini de çıkar. Diğerlerini de çıkar içinden. Burada, burada, burada. Başka da var. Bitmedi. Çok güzel bir oyuncak bu. Şimdi bunları açalım. Ben sana yardım edeyim mi? İster misin?
Aa, onu da
Tamam. Önce bunu açalım.
demedim.
Açamadın mı? Açtım. Şimdi bak böyle.
Aa, açtım.
Oo, içinde neler neler var.
Acaba.
Bak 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 çocuklar. Burada bak. Karakterler var Yiğit burada. Bunlar çıkmıyor mu acaba? Heh, çıkıyor. Bak burada bir tane karakter var. Kafası da dönüyor. Bak burada bir tane daha var. Bak bunların kafaları dönüyor, gördün mü Yiğit? Bak burada başka neler var. Yiğit burada bir tane at var oğlum bak. Bak at var bir tane.
Acaba.
Başka ne var Yiğit?
Ne?
Masa var burada. Burada bir tane sandık var.
Açsın.
Şimdi bunların hepsini toplayacağız oğlum, tamam mı?
Bak burada.
Heh. Bakalım başka neler var. Burada bak bardaklar varmış. Kova var. Bak buradaki resimdeki gibi düzenleyelim, tamam mı oğlum bunları? Şu at arabasını da yapalım. Burada bir tane at arabamız var.
Burada bir küçük masa.
Aha. O neymiş?
Küçük masa burada.
O da küçük masa mı? Küçük sehpa, evet.
Küçük yap.
At arabamıza.
Bak çok büyük çıkar.
O Yiğit burada bir tane daha at çıktı bak. Bu at ne renk? Heh.
Büyük
Evet, iki tane atımız var bizim, değil mi oğlum?
Nasıl?
Bak bir at daha çıktı Yiğit. 3 tane at oldu. Bir sürü at var burada oğlum.
Hı?
Şimdi bir tane de at arabamız var. At arabamızı yapalım. Ben yardım edeyim mi sana?
Ama ben
Şöyle bastır. Heh, burasını da biraz bu tarafı. Evet. At arabamızın. Bu at arabasının kasası. Değil mi oğlum? Şimdi at arabasının üstünü de kapatalım mı böyle?
Hı hı.
Bak.
Şunu da yapmadık tane.
Şimdi bu üstünü kapatacağız. Ondan sonra atları bağlayacağız.
Sonra ben sakın Emre A.
Heh, tamam. O da diğer teker.
Onu ben de sakın verdim.
Bu da diğer tekeri takacağız onu şimdi oğlum.
Bunu mu?
Yok, önce bu çadırı da takalım.
Baba şimdi.
Arabamızı yaptık Yiğit.
Hı?
Şimdi bak. Şimdi atları bağlayacağız değil mi oğlum buna? Bu bir kovboy arabası, tamam mı oğlum?
Hı.
Ne arabasıymış?
Hı.
Kovboy arabası.
Baba yapısı.
Şöyle koy.
Ben
Şimdi atlarını yapalım. Bak.
hadi bir.
Atların eğerlerini de yaptık. Düzgün mü yaptık? Düzgün yapmadık. Çıkartalım. Sen <laughs> kovboyları içine koymaya başladın oğlum.
Abi sığmıyor ama.
Sen kovboylarla oynarken ben de atların bağlarını yapayım Yiğit.
Ben dönüyorum.
Anlaştık mı? Şöyle şunları takalım.
Şöyle bir aps.
Hı.
Çekti neredeyse.
Diğer yularını da takalım. Atın yuları mı oluyor bunlar? Bağları oluyor galiba. Şimdi ama bakalım biz bunu ters mi taktık?
Aa, çıkmış. Aa, bunun saçı çıkmış.
Şöyle olacak, evet. Şurada.
Ay, bunun saçı çıkmış.
Şurada. Bak böyle olacak Yiğit.
Bunun saçı çıkmamış.
Bak.
Aa, bunun saçı çıkmış.
Saçı mı çıkmış?
Aa, bunun bağlaması.
Tamam. Saçını takalım hemen o zaman biz onun. Ama önce şu atı benim bağlamam gerekiyor Yiğit.
Takayım. Baba çıkarsan da saçı.
Tamam, çıkaracağım oğlum. Bir saniye.
Kodan ka.
Evet bak bir tane atı bağladık. Gördün mü Yiğit? Çıkardım al. Bak saçı çıktı. Atın bir tanesi hazır. Şimdi diğer atımızı yapalım. Sen kovboyun saçını takarken ben de diğer atı hazırlayayım oğlum. Beğendin mi oyuncağını oğlum?
Hı?
Çok güzel değil mi? Çok güzel bir kovboy çiftlik seti bu. Çok eğlenceli, çok da parça. Şöyle takalım. Evet. Diğer atımız da hazır oğlum. Onu da takalım.
Şimdi de. Şimdi koymuşum o zaman.
Bir dakika oğlum, bir saniye.
Saçlarını takayım o zaman. Hı, taktım bu.
Bu bayağı zor oluyormuş oğlum.
Şimdi güzel kapacağım bu.
Evet. Bunu da taktım.
Aa, yetişti.
Evet.
Baba taksana.
İkinci atımızı da bağladım Yiğit. İkinci atımız da hazır. Şimdi sırada nelerimiz var? Bak bizi.
Baba, baba, baba taksana.
Takayım oğlum.
Aa, çiftçi.
Neyi düştü? Bu ne?
Kovboyun silahı düşmüş. Şuraya koyalım silahını da kovboyun. Evet. İşte kovboy burada. Bak burada neler var? Kürek var Yiğit. Bunları gördün mü?
Ne?
Bak bunlar kürek. Bu da kazma. Onları da bak at arabasının burasına takıyoruz. Tak buraya oğlum. Şurasına bak. Şuraya. Yani ben takayım ister misin? Bak böyle.
Hadi böyle.
Bak onlar da burada böyle duruyorlar. Şöyle olacak. Şöyle. At arabası yolda takıldığı zaman, çukura düştüğü zaman bu kazma ve küreklerle onu kurtarmak için onlar. Başka nelerimiz var burada? Şimdi at arabamızı böyle koyduk. Şimdi masamız nerede? Sandalyelerimiz nerede? Sandalyelerimiz burada, masamız burada. Şimdi kovboyları yapmamız gerekiyor.
Aa, sen düştü.
Hop. O <laughs> sandıklar. Sandığın içine ne koydun bunlar? Bunlar su fıçıları mı oğlum bunlar? Bunlar su fıçıları. Bak burada şeylerimiz var. Bak kovboyların silahları var burada. Gördün mü sen bunları?
Aa, sen düştü.
Kovboyların silahları var Yiğit burada. Bunları da çıkartalım bundan. Takalım. Tamam. Yiğit oğlum, kovboylarımız da hazır bak. Evet.
Kay.
Burada. Diğer aksesuarlarını da takarız. Bunlar kemerleri, silah askıları bunlar. Taktın mı? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Kovboyun bıcı bıcı mı yapıyorsun yoksa? Ha? O su kovası oğlum o. Sen şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bak burada bardaklar var bak. Bu bardakları kopart bakalım buradan. Buradan. Yiğit.
Ben onu yıkayayım.
Bu bardakları kopart. Heh, evet. Bak yaptığımız kovboylar burada. Bu bardakları da koparttık. Kopart onları. Koparamıyor musun?
Onu kopartayım ben.
Dur ben şunun şapkasını takayım. Bu bunun olmadı. Demek ki bu bunun değil.
Koparmadım.
Kopardın mı?
Kopardım.
Hı, tamam. Şapkayı kopardın. Bu şapkalarını.
Kopardım.
Şapkalar herhalde.
Kopardım.
Onlara masaları yemek hazırlayalım. Tamam mı? Bunun içindeki bu sandıklarda bizim, bu sandıklarda burada şeyde olsun. Kapakları kapanıyor mu bunların?
Baba düştü, at.
Kapanıyor.
Baba düştü, at.
Bu sandıklar burada dursun. Yiyecekleri aldık bak.
At.
Şimdi de
Bu böyle. Masayı hazırlayalım.
Bak burada bak olsun.
Tamam.
Ay buradayız.
Bu kovboyları da bu sandalyelere oturtalım böyle Yiğit.
Burada.
Şimdi bu kovboyu da oturtalım oğlum. Şöyle. Kovboylar çok acıkmışlar. Kovboylara hemen susamışlar. Onlara hemen su verelim. Olsun. İki tane kovboy. Bak Yiğit, iki tane kovboyumuz da at arabasına koyalım. At arabasına koyduk bak. Bunlar da yoldan geliyorlar. Çok yorulmuşlar.
Tamam.
Koydun mu oğlum oraya? Bak bu kovboylarımız. Evet, onları da şöyle.
Ben için bir şey.
Kovboyların yemeklerini verdin mi Yiğit?
Ne kadar?
Bakalım kovboylara acıkmışlar mı bu kovboylar? Bunlar bayağı bir acıkmışlar oğlum.
Hadi giyin.
Bak at arabasıyla da yeni misafirler geldi bak. Yeni kovboylar geldi, gördün mü Yiğit? Bak buradalar. Atların önüne de koy şeylerini. Yemeklerini.
Onu da koyacağız.
Atların karnını da doyuralım.
Tık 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 tık.
Dık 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 dık. Evet. Şimdi at arabasının arkasına da koy şeyleri. Kovaları koy, küpleri koy, fıçıları koy.
Tık koyuyorum.
Evet, onu da koy oğlum arkasına.
Tık koyuyorum.
Bak burada bir sandık daha var. O sandığı da koy. Tamam. Şimdi at arabası şimdi gidebilir.
Hı? Tık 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 tık.
Tık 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 tık. Aferin. Beğendin değil mi bu oyuncak? Bu oyuncak çok güzel. Eğer bu oyuncağı beğendiysen şimdi sıradaki ikinci oyuncağımıza geçelim mi Yiğit?
Taşıyor mu? Hı?
Tamam, okey. Evet Yiğit, sıradaki oyuncağımız ne?
Nereye gitti?
Lego. Lego yapacağız değil mi? Lego'dan uçak yapacağız.
Taşıyoruz.
Evet, hadi bakalım aç oğlum. Heh. Açabiliyor musun?
Hı hı.
Bir göster bakalım şu oyuncağının şu ön tarafını. Bir bakalım nasıl bir oyuncak bu? Güzel bir oyuncak mı? Evet, evet, parçalama da üstüne yok oğlum. Harikasın. Tamam.
Oo.
Evet, bakacağız. Şimdi bakalım. Bekle oğlum, bekle. Annen yardımcı olsun sana. Tamam. Evet. Şimdi bu Legolardan çok harika bir uçak yapacağız Yiğit. Tamam mı? Bakalım burada bizim projemiz de var.
Ha burada.
Parçaları birleştireceksin Yiğit. Hı hı. Parçaları birleştir oğlum.
Ha burada.
Parçaları birleştireceksin.
Ona bu yakın.
Annem.
Onlar ne renk oğlum? Kırmızı ve siyah değil mi? Başka hangi renkler var orada? Sarı renk var.
Bu da.
Bu çok hızlı giden bir uçak Yiğit, biliyor musun? Bu jet bu. Çok hızlı gidiyor.
İçini şurada zaman.
Hani sana ben Legolardan helikopter yapıyordum ya oğlum.
Ne?
Aha, bu da onun gibi bir şey. Oyuncak bu da. Uçak ama. Evet, bakalım başka hangi parçalar var?
Bu da.
Evet, jetin bu arka kısmı.
Bu yukarı.
Eyvah, düşürdün. Al bakalım onu yerden. Yerden al onu. Biz de bunu yapalım bu arada.
Ben de onu oynayayım biraz.
Sen Yiğit bunu gel birleştir bunları bakalım.
Ben onu oynayacağım artık.
Sen bu Legoları yapmak istemiyor musun?
Ay ben ne ya?
At arabası çok güzel değil mi Yiğit? Çok çok hoşuna gitti değil mi oğlum senin at arabası?
Abone borcu gitmiyor. Bak.
<laughs> Gel, sen onu aldığın yere mi gittin? Gel burada oyna gel. Masanın üstünde oyna. Hadi bakalım gel. Gel bunu bitirelim çabuk, bu uçağı uçurmamız lazım Yiğit. At arabasını da al, kovboyları da al gel.
Kıtı kıtı kıtı.
Atlar hızlı koşuyor mu oğlum?
Ya. Tıkı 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 tıkı.
Dık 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 dık, evet. Atlar uçmaz ama sen atları uçurdun. Atların karnı acıkmış, gel buraya. Atları karnını doyuralım. Eyvah, atlar düştü. Eyvah, düştü atlar oğlum. Hadi sen atları gezdir gel. Evet çocuklar. Jetimiz hazır ve Yiğit şimdi jeti uçurmaya başladı. Getir bakalım buraya Yiğit. Bakalım, yakından bakalım robota. Yakından bakalım, getir. Bakalım. Wow, harika bir robot olmuş Yiğit bu. Beğendin değil mi oğlum? Evet çocuklar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.